Kupa sistemi var. İşte şimdi oyuna girelim. Oyunu ben oyunu oynarken size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, bu oyun Fall Guys benzeri bir oyun. Çalan birkaç yeri falan Fall Guys'tan esinlenmiş ya. Fall Guys'tan esinlenmiş yapılmış bir oyun. İşte böyle güzel bir oyun. Bazı yani Fall Guys gibi bir oyun arayanlar için bence çok iyi oyun. Fall Guys daha kendi mobil oyununu çıkarmamış diye biliyorum. Çıkarmışsa da ben bilmiyorum. Arkadaşlar burada hıp hızlı geçmeniz lazım, yoksa arkadaki salaklar 15 kişi geliyor, rampa yükseliyor. Sonra o işin gücün arkadaşlar burada da şey kareler dönüyor. Bakın gördüğünüz gibi şurada hop şöyle. Bakın bu bastona çarpmayın. O bastona benim gibi çarpmayın. Orada durmam öyle bir güzel tesadüf yani şeydeki işte tesadüf ki güzel güzel güzel. Arkadaşlar şu an birinciliğe gidiyorum. Hop. Burada duralım kanka. Burada duralım. Sen orada dur. Lan oğlum nasıl çıkıyorlar ya? Kankalar. Gelin buraya. Gelin buraya. Dur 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 dur. Orada dur. Selamun aleyküm arkadaşlar. Normalde ben birinciydim de. Şimdi burada 32 kişi, 16 kişi, 8 kişi, 16'dan 8'e, 8'den de birinciliğe gidiliyor. Sonra spectate edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı iyi bir oyun. Arkadaşlar üst tarafta, üst katta bir ilginç olaylar falan, değişik şeyler. Herhalde. Arkadaşlar bu uygulamayı da ilk defa kullanıyorum. Play oyunların çekim gücüne sahip. 2 saattir ben bu uygulamayla uğraşıyorum. 1000 tane uygulamanı sildim. Hala 5 dakikalık video çekiyor. İnşallah bu sefer 10 dakikalık güzel bir video çekebilirim. Arkadaşlar maç geldi. Abi hiç düşünmüyordum. Abi bunu bulmak çok uğraştım. Masmavi bir palyaçoyum artık. Arkadaşlar bu çok eğlenceli bir oyun. Ben bayılırım maç oyununa. Efsane. Hadi golü attık. Atamadık lan. Hadi beyler pas atın beyler, ortayı açın ortayı. Koy bakalım baba. At bana, at bana. Atsana oğlum. Aha top top top. Topu top. Ben defans oynayacağım arkadaşlar. Defansif oynayacağım. Çünkü bizim bazıları akıllı olmayabiliyor. Hayır gitme top. Top gel buraya. Gitmeyin. Gitmeyin. Ben buradayım. Boom. Arkadaşlar kafayı vurdum. Gidiyorum. Sağ kollardan. Sağ kollardan. Gidiyorum. Gidiyorum. Vur topa. Vur topa. Vur topa. Hayır. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu oyun efsane ya. Arkadaşlar Fall Guys gibi bir oyun efsane ya. Yemin ederim bu oyuna haritaları çok az arkadaşlar. Hep aynı harita oynayabilirsiniz. Hayır ya, bizim adam golü yedi ya, salak ya. Nasıl yemeyeceksin? Yemeyeceksin oğlum. Yemeyeceksin burada. Real Madrid. Aha biz 2 olduk lan.
Arkadaşlar ben de defansif oynuyorum. Bu nasıl bir tip ya Allah'ım. Arkadaşlar paylançoyu çok seviyorum. Paylançoyum çünkü ben. Paylançoyum ben. Paylanço gücü. Arkadaşlar efsane oyun, efsane efsane. Arkadaşlar oyunu ve videoyu çekemedim lan. Şimdi bu videoda yani YouTube kanalım hakkında bir şeyler konuşuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar demekten de videoyu çekemedim. Her neyse hadi hadi. Oğlum oğlum at pası at pası. Hop. Golü ben attım. Golü atamadım lan. Ağzına sıçayım. Bir boku da ben atayım ya. Oğlum ver bana topu. Qualified. Arkadaşlar bu maçta ilk oyunumda maçı kazanacağım. Daha önce de oynadım da. Şimdi inşallah buzlu harita gelir de onda çok iyiyim arkadaşlar. Aa işte bu yukarıdan aşağı düşmece bayağı eğlenceli. Bayağı eğlenceli işte. Şimdi arkadaşlar bu üstünde sarı turuncu renkli olanlar üstünde de hop şöyle 3 kademe var. Ağzına sıçayım. Bu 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 lan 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 düşme. Düşme Allah için düşme. Arkadaşlar bok gibi oynamak istemiyorum. Bu yüzden arkadaşlar ortayı açacağım full. Hop şöyle. Hop şöyle onların önünü açacağım. Hop nasıl oynuyorum baba. Hop arkadaşlar bak. İyiydim. Hayır yapma yapma. Abi. Abi. Böyle maç olmaz olsun. Reklam çıkacak. Reklam çıkacak. Yapacak bir şey var mı? Yok. Paylanço arkadaşlar efsane bir kostüm. Alın. Dark Imp eğer isminiz sonuna da alt tire imp yazarsanız bendensiniz. Bendensiniz. Bu oyunda sizi görürsem bendensiniz. Arkadaşlık isteği yok bu oyunda. Ama size sonra bir canlı yayın falan açar belki gelirsiniz o yüzden. Arkadaşlar burada da hep sağdan gidin ya. Çünkü siz adamların hepsi sağdan gidiyor bir gibi. Hop bak ben de onların yanına gittim. Hop şöyle geçeceğim. Koş. Adamsın be. Hop hadi beni de al, beni de al. Lan beni de al, beni de al. Beni niye almıyor? Beni alsaydın ya. Şu toplara çarpmayın. Yok peki atarım. Koş. Hop. İşte. İşte. Kür adası mı? Arkadaşlar ben bu map'te biraz kötüyüm. Çünkü Paylançoyum ben. Paylanço. Hayır, düşmeyin. Düşmeyin. Arkadaşlar burada sakın uzanarak zıplamayın. Çünkü zıplarsanız uzanarak çok kötü az zıplıyorsunuz. Ben de böyle bekleyeyim. Ve ben paylançoyu. Arkadaşlar paylanço şunu harbi güzelmiş lan. Geçin kankalar, geçin. Siz iyisiniz. Siz iyi oynadınız. O ezikler gelsin. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Burada Madara şey geçti. 14 kişiyiz şu an. 14 kişi say. Tam 14 kişi. Hop, ben içeri gireyim. Arkadaşlar ben içeri girdim. Son kişi. Son kişi. <laughs> Oh, büyücü gitti be. Büyücü gitti be. Aga be büyücü. Büyücüyü buradan özür dilerim. Büyücü. Büyücü günah. Bir anda 16 kişi gitmesi bayağı üzücü. Şimdi size en iyi oynadığım map'i söyleyeyim. Buzlu map. Bayağı güzel bir map. Çok iyi oynarım. Bu map de harbi güzel lan. Bir sürü değişik map görüyorsunuz ama bu ileride çok azalıyor arkadaşlar. Çünkü oyunda sonra bir zamandan sonra çok fazla map oynuyorsunuz. Abi çok iyi gidiyorum lan. İlk defa bir şey çok ağzını sıçayım. Ağzımı açmasaydım keşke. Abi hile misin lan? Bu oyuna da hileyi getirmeyin lan. Bunu döneceğim. Ya aşağı düştü. Yeah. Allah. Jacob. Dur dur dur. Lan paylançoyum ben. Abi, abi yapma, yapma lan. Yapmayın lan, o kadar kişi gitmez mi? Gel. Şöyle. Şöyle. Yapma, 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 yapma. Lan son bir kişi. Gitme. Allah için gitme. Bak gidersen piçsin. Gitme. Tamam. Şöyle. Gitme. Şöyle. Yapma. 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 Abi, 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 abi oyun, oyun, oyun. Benim birinci olmam lazım. Oyun bak senin oyununu tanıtıyorum. Çok iyi oyuncusun. Evet. Biliyor muydun? Çok iyi oyuncusun. Bayılıyorum sana. Tam bir oyuncusun. Ağzına sıçayım. En azından para kazanıyoruz arkadaşlar. Ben ileride bir tane daha skin alacağım. Onu da sizle birlikte alacağım. Çok iyi. Bu oyunun da videolarını gelmek istiyorum. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Bu oyunun da videolarının gelmesini istiyorsansa videoya Stumble Guys, oyun adı Stumble Guys. Oyun adı Stumble Guys. Burada yenilmiştim ya, tam aynı harita. İşte bakın. Oyun ilerledikçe çok aynı haritalar falan gelecek. Sonra sizi sıkmaya başlayacak. Kendinizi Oyun güzel ama geliştirilmesi lazım çünkü of, oradan nasıl çıktım be. Oyun geliştirilmesi lazım. Arkadaşlar ben bu oyunun ne ağzına sıçayım. Arkadaşlar bu oyun benimle ömrü olsun be. Ağzına sıçayım. Arkadaşlar ben Among Us'u herkesten önce oynadım. Oyunun videosunu hiç çekmedim ama yani herkesten önce oynadım. Bilseydim bu kadar ünlü olacağını yemin ederim ben çekerdim. Belki videolarım falan abone sayım artardı. Bilmedim işte. Bu yüzden arkadaşlar sıçmayalım bu oyunda. Sıçmayalım. <laughs> Tamam. Oley be. Qualified. Hop. Abi bu son girdi ya. Bu ikisi girmedi. Galiba o ikisi girmedi. Arkadaşlar ben Dark Imp'im, beni gören bana selam atsın ya da oyunu salsın. Oyunu salsa daha iyidir. Ya da ismini söylediğim gibi alt dire imp yazarsa çok mutlu olurum. Arkadaşlar buzlu harita geldi. Bu haritada çok iyiyim. Çok iyiyim diye düşünüyorum. Ama çok da kötü şu an oynayabilirim. Çünkü elim ısınmadı bu haritaya. Daha yeni açıyorum. Oyunu daha yeni açmıyorum aslında. Oynadım baya. Yani şu an uzun zaman sonra ilk defa oynuyorum. Uzun zaman dediğim de bir iki saat önce. Biraz alışık değilim şu an mekaniklere. Brawl Stars falan oynuyorum. Lan falan çıkar. Lan lan lan. Arkadaşlar böyle kurtarmacalar falan olabilir. Kendimizi kurtarın. Ne ara bitirdiniz lan? Hop, lan, lan yapma arkadaşlar, yenildik bu maç. Çok kötüyüm. Şurada çok kötüyüm işte. Hop, kay buradan. Kay. Kaymam lazım. Hayır. Hayır arkadaşlar ya. Çok kötüyüm. Çok kötü oynadım. Bir de kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Bu uygulamada neden göstermiyor ben de anlamadım ya. Şu an video mu çekiyorum lan ben? Live diyelim. Video çekiyorum da kaç dakika oldu? Her neyse bir maç daha atalım en iyisi. Arkadaşlar benim için oyunda paylanço skin'i alın. Ya da ya bir değişik harita gelsin de. Aa bu değişik galiba. Bu değişik arkadaşlar. Bunu da oynayalım ben. Bunu da. Bununla kazanırım. Kazanırım. Arkadaşlar bu el, bir el birincilik alayım ben. Bir el birincilik alayım. Salın lan oyunu bana. Hop. Hop. Bak. Arkadaşlar buradan koşun. Hop.
Oyunun taktikleri full bende. Full bende. Hayır dur. Düşme düşme. Oyunun taktikleri. Şu ortadan da gidebilirsiniz. Ortadaki biraz daha hızlı, size söyleyeyim yani. Sondaki hepsinden daha hızlı. Hop. Taktiklere gel babako. Selamun aleyküm. Ben buranın kralıyım lan. Lan bana boyun yiyeceksin. Arkadaşlar kral skin'i var. O 1000 gem. 1000 gem de harbi pahalı bir para. Oyun para gem de satabiliyoruz. Arkadaşlar değişik olaylara gireceğim. Şuradan aşağı düşmeden. İnşallah yenilmem. İnşallah 16 kişi bir anda gelmez. İnşallah. 3 2 1. Üstlerinden zıplayıp en köşeye gittim. Yes be. Bunu beklemiştim. Evet çiftçi arkadaşlar, bu çiftçi skin'i çok değişik, çok tatlı bir skin. Yani oyunun karakterleri bile çok tatlı. Harbi çok güzel. Oyun çok, çok iyi bir oyun be. Oyunun ayrı. İnşallah bana sponsorluk verir. İnşallah bana 10.000 gen verir. Oyun senin bu... Yok oyun benim mi takacak 32 abone 32 bin lan. Arkadaşlar köprü en sevdiğim. Buna bayılırım. Burada ilk başlarda bir fedakarlık yapın. Köprü bayağı uzadıkça sonra da arkalarına saklandım. Onları falan itim, pişliğini oynayın yani. Ben böyle oynuyorum. Size söyleyeyim yani. Şöyle bakın, burada olabilir. Oha! İkisini de ben buldum lan. Helal olsun lan bana. Şuradan gideceğim lan. Şuradan ben onların olmadığı yerden gideceğim. Aman. Arkadaşlar yenildik. Yenildik, gördünüz mü? Bir hatama baktı oyun. Bir hatama. Şöyle ilerleyeyim. Bir şey yapalım. Hop. Böyle. Ya yapma ya. Harbi orada salaklık yaptım ya. Abi bir salın be. Salın be. Gördünüz mü salaklığı? İşte oyunun tek anlamı. Her neyse. La'ava diyelim, la'ava. Her neyse bu videoluk da bu kadar olsun. Bir dahaki video arkadaşlar artık düzenli bir video. Cumartesi ile pazar atmam da düzenli bir video server çıktı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.